Ile. Ee, çok sağ ol Murat Yardımcı ile konuştuk. Ee, şimdi tabii bir taraftan da konut piyasalarında önemli datalar geliyor. Hemen Ege Yapı'nın Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı'ya gidelim. İnanç Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Bugün açıklanan, çok sağ olun efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi bugün açıklanan datalara baktığımızda Türkiye Satılık Konut Fiyat Endeksi Mayıs ayında bir önceki aya göre yüzde iki nokta kırk dört arttı. Geçen yılın aynı dönemine göre de yüzde otuz dört nokta elli iki oranında bir nominal artış göstermiş. E, fiyatlarda bir artış var Redi'den yapılan açıklamada. E, sabah da paylaştık, yani bir buçuk milyon konut satıldı ama ev sahipliği oranı da düşüyor bir taraftan da. Öncelikle datayı alalım bir fiyat artış hızına. E, neden artıyor? Maliyetlerden dolayı mı artıyor ve artmaya devam edecek mi sizce İnanç Bey?
Tabii geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz inşaat maliyet endeksi de açıklandı. Orada da yüzde otuz beşler civarında bir artış vardı.
Doğru.
Dolaylı olarak tabii ki maliyet odaklı bir artış olduğu sürece bunun fiyatlara yansımaması söz konusu değil. Önümüzdeki dönemlerde de bu fiyatlara yansımayı bir miktar daha göreceğimizi ben öngörüyorum. Nihayetinde pandemi sonrasında artık pandemi biraz daha hem Türkiye çok iyi bir şekilde aşılama devam ederken dünyada da gelişmiş ekonomilerde bilhassa yoğun bir şekilde aşılama devam ediyor. Bunun dolayısıyla da beraber hem işte uçuşlar, seyahatler artmaya başladı. Diğer taraftan üretim hızlanmaya başladı ve emtia fiyatlarında da döviz bazlı ciddi bir artış var. Bu döviz bazlı ciddi artışın akabinde tabii ki bu maliyetlerimize de yansımaya başladı. Kırı-, maliyetlerin kırılımına baktığımızda da daha çok biliyorsunuz emtia, yani daha da ürün bazlı fiyatların arttığı, işçilik bazlı fiyatların o kadar yüksek bir seyir izlemediğini net bir şekilde görebiliyoruz aslında. Rakamlar çok net şekilde ortaya koyuyor. Bunun da önümüzdeki dönemde de demin de bahsettiğim gibi fiyatların üzerine artmasına sebebiyet verecektir. Şu an mevcut pazardaki stok daha çok geçtiğimiz iki üç yılda üretilen maliyetlerle olan stoktur. Bugünden sonra yapılacak yeni konutların tabii ki bugünkü güncel maliyetlere göre üretilecek mali fiyatlarla rakamlandırılması ve bütçelendirilmesi sebebiyle önümüzdeki dönemde de yine kısa, çok kısa vade olmasa da da yılbaşından sonra daha net bir şekilde bu artışı hissedeceğiz diye düşünüyorum ben.
Hı hı. E, üfe kadar artmış aslında bakıldığı zaman. Üretici fiyat endeksi de kabaca buralarda neredeyse kırklara doğru gelmiş olduk. Hani siz e, e, Ege Yapı'nın yönetim kurulu başkanı olarak İnanç Bey, maliyetlerinizi gerçek anlamda e, kullanıcılara, işte konut talep eden vatandaşlarımıza tam anlamıyla ne kadarını yansıttınız ve bundan sonraki süreçte anladığım kadarıyla dünyada emtia fiyatları da artmaya devam ediyor. Bir taraftan da pandemi sonrasında hemen bir talep patlaması da olmayacak değil mi? Bakıldığı zaman hani konut fiyatlarının gelmiş olduğu seviye insanların birazcık böyle ekonomik kendi çarklarının dönmesinden dolayı bakış açısı da farklı. E, ne dersiniz? Yani bir e, konut tarafında talep noktası ve aynı zamanda e, fiyatların olası artma olasılığına dair.
Tabii demin de bahsettiğiniz gibi nihayetinde birebir bu maliyetlerin yansıtılması diye bir şey söz konusu olmuyor. Bunlar hem arz talep dengesi, diğer taraftan farklı dinamikler var gayrimenkul sektöründe. İşte konut kredi faiz oranları çok önemli bir etken. Geçtiğimiz yaz aylarında, Haziran ayındaki kampanyada biliyorsunuz toplam konut kredili, ipotekli konut satışları toplam satışlar içinde yaklaşık yüzde elli beş altmışlar seviyelerine gelmişti. Bugünkü son geçtiğimiz günlerde yayınlanan rakamlarda da ipotekli konut satışları yaklaşık yüzde on sekiz yirmiler seviyesinde, yani ciddi bir daralma oldu. Bu maliyetlerin yansıması nihayetinde sektördeki arz talep dengesi ki arz yönlü ciddi bir daralma var biliyorsunuz. TÜİK'in diğer taraftan verilerine baktığımızda ruhsat tarafında son iki üç yıldır çok azalma olmasına rağmen satışlardaki bilhassa dönemlerde de çok ciddi bir fark var ve bu arz ciddi şekilde daralıyor. Bu da ister istemez merkezi yerlerde ve merkezi yerlere yakın yerlerdeki lokasyonlarda da bir miktar aslında fiyat bazlı yukarı doğru itiyor. Çünkü arz artık gerçekten mer- şehir merkezlerinde ciddi şekilde daralmış durumda ve bu yeni ruhsatlara da önümüzdeki dönemlerde de yansıyacaktır. Ancak demin de bahsettiğiniz gibi bizler hani şu an bugünden itibaren artık yeni üretilecek konutlarda bu yeni güncel maliyetler ortaya olacak. Nihayetinde biz gayrimenkul geliştirici olarak bir projenin geliştirilmesi üç ila dört yıl sürüyor. Projesi, planlaması, inşaatı, teslimi vesairesi diye düşündüğümüzde ve bir ortalama maliyet alıyorsunuz.
Tabii.
Bugüne kadar şu an konuştuğumuz rakamlar ve maliyetler geçtiğimiz üç dört yılın ortalama maliyetleri, orta üstü ve büyük projeler için geçerli tabii ki, markalı konut üreticileri için geçerli bu süreler. Yani bunu ortaya koyduğumuzda şu an rakamlar bu seviyelerde. Ancak önümüzdeki yıl bence hani bu aylarda, bir yıl sonra bu aylarda hani satış fiyatı olarak da farklı rakamları konuşacağımızı öngörüyoruz. Yani yukarı yönlü ciddi bir şekilde bir marj var. Ayrıca döviz bazlı düşündüğümüzde aslında döviz kurlarından dolayı döviz bazlı düşündüğümüzde şu an gayrimenkul gerçekten kendi içinde fiyat açısından çok ciddi bir fırsat barındırıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Tam oraya girecektim. Yani çünkü e, faizleri bir dönem biliyorsunuz çok düşmüştü. E, o dönem Merkez Bankası Başkanı tarafından konut piyasalarıyla ilgili çok iyi teşvikler de sunulmuştu. O teşviklerle birlikte konuta olan talebin arttığını görmüş olduk. Faiz indiriminin etkisiyle ve teşviklerin etkisiyle sektörünüze yönelik. Ama sonrasında tabii ki bu pandemiden dolayı e, yeni üretim olmadı arz tarafında. Stoklarda bir erime oldu ve değil mi konut tarafında da fiyatları bu defa hani stok devinim hızının e, erimesiyle birlikte aslında bir fiyatlarda artış korelasyonu görmüş olduk. E, şimdi sorum şu, hani bu kadar hem yüksek faizden dolayı hem de bu stokların erimesinden dolayı artan fiyatlardan sonra ev almak ne kadar mantıklı İnanç Bey? Ve bundan sonraki süreçte hani Türkiye'de böyle bir gözünüzde canlandırdığınız zaman konut sektöründe fiyatlar böyle sert bir şekilde düşme riski var mı? Bundan sonra konut alan kişi sırf yatırım amaçlı olsa hani en azından enflasyon kadar kazanma olasılığı bulunuyor mu? Kısa da bir sürem var. Çok da uzun bir soru farkındayım ama e, hızlı bir şekilde toparlamanızı rica edebilir miyim?
Çok hızlı bir şekilde cevaplayayım. Tabii nihayetinde Türkiye'de yani bu maliyetleri ve bu arsa maliyetlerini ortaya koyduğunuzda fiyatların aşağı yönlü değil tam tersine ben yukarı yönlü seyredeceğini ve ciddi bir gayrimenkul sektörünün içinde ciddi bir potansiyel barındırdığını düşünüyorum.
Lütfen, sağ olun.
Demin de bahsettiğim gibi döviz kay- kuru kaynaklı da baktığınızda şu an gayrimenkul fiyatları gerçekten dünya ortalamasında dahi çok ucuz ve önümüzdeki dönemde gayrimenkul ciddi bir şekilde içinde potansiyel barındırıyor. Hem yatırımcı açısından hem oturumcu açısından ve Türkiye'nin demografik yapısını, dinamiklerini, genç nüfusunu, yükselen yoğun yani gelişen altyapısını ortaya koyduğumuzda daha çok uzun yıllar gayrimenkul sektörü Türkiye ekonomisinin hem büyümesinde ciddi bir fırsat oluşturacaktır. Hem de gayrimenkul sektörü olarak daha yapacağımız o kadar çok iş var ki bir taraftan iç pazar geliştirmek, nitelikli konutu ulaştırmak, kentsel dönüşüm, deprem, diğer taraftan yabancı yatırımcıların Türkiye'ye gelmesi ve gayrimenkul fonları vesaire gibi altyapı yatırım fonları gibi daha sektörün uzun yıllar yapacağı çok iş var ve Türkiye ekonomisinin daha çok uzun yıllar inşaat sektörü ve gayrimenkul sektörü en önemli dinamiklerinden birisi olacak ve bu potansiyeli çok uzun yıllar hem yatırımcısına kazandıracak potansiyeli kendi içinde barındıracak.
Hı hı hı. Evet. Süremizin sonuna geldik ama yönetmenim bir yandan baskı yapıyor. Araya bir cümle sıkıştıracağım. Dolar bazında her şeyimiz o kadar ucuz ki çünkü Türk lirası inanılmaz değer kaybetti. Ama işin bu tarafı hani vatandaş nezdinde geldiğimiz zaman dolar bazında değer kaybettiği kadar geliri artmıyor. Yani Türk lirası olduğu için de geliri artıyor. Burada sıkıntı oluyor. Evet, dolar bazında çok ucuz her şeyin fiyatı ama gelir tarafında bir artış olmadığı için pandemiden dolayı o yüzden belki T L olarak pahalı olarak görüyorlar İnanç Bey. Hani bakış açısında biraz farklılık olmuş oluyor. Onu da ortaya koymuş oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Bey ile, İnanç Kabadayı ile konuştuk. Konut sektöründeki mevcut potansiyellerden de bahsetti efendim. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim o zaman.